İsmim Nevzat Baş, Düsseldorf bölgesi Marxloh Kültür Merkezi'nde din görevlisi olarak hizmet yapıyorum. bin dokuz yüz altmış altı Ordu Ünye doğumluyum. İlkokulumu köyümde okudum. Sonra ilkokuldan sonra dört sene bir Kur'an kursu eğitimim vardı. Müezzini çok seviyordum. Yine tabii bu dört yıl sonra müezzinlik Kur'an kurslarından kalktığı için ve kendi isteğimle de İmam Hatip'e yöneldim. Ve Fatsa İmam Hatip'i okumayı Rabbim nasip etti. İmam Hatip'i orada okudum ve tamamladım. E, tabii burada e, eğitimimize en çok etkisi olan aile oluyor genelde insanı. Benim de babam rahmetli e, imam olmamı çok isterdi. Hatta bana derdi ki ilkokuldan sonra, oğlum eğer imam olursan sana bir araba alacağım, yani taksi alacağım derdi. Bu şeyle beni kandırdı. Biz de o aşkla babamızın bu doğrultusunda, onun da yardımıyla yani araba sahibi olacağız diye. Çünkü bizim bu çocukluğumuz döneminde herkesin öyle bir arabası, araba sahibi olma mümkün değildi. Yani belki yüz ailede bir ailede araba olurdu. Onun için şu araba hayaliyle biz yola çıktık. Ve Allah razı olsun babamdan, iyi ki bizi bu yola çıkarmış. Ve onun bu yönlendirmesiyle biz de hoca olma yoluna çıktık ve muvaffak olduk. Yani babam, babam beni bu işe yönlendirdi. İmamlık e, hayatımıza tabii biz Kur'an kursunda yetiştiğimiz için, yani oradan İmam Hatip'e geçince zaten büyüktük. İmam Hatip'in bütün faaliyetlerinde biz bulunuyordum ben. E, hem okumamla hem sesim de biraz güzel olduğu için okuldaki bütün sosyal aktivitelerde hocalarımız bizi değerlendirirdi. Zaman zaman camilere hocası olmayan cuma namazını kıldırmak için camilere gönderirlerdi. Fatsa İmam Hatip'teyken. Sonra İmam Hatip bitince tabii öyle bir göreve başlamadım. Ben direkt e, okumanın peşine düştüğümüz için e, Türkiye'de görev yapmadım. Yani bir camide böyle e, Devamlı bir görev yapmadım. Ama Ramazanlarda teravih namazı kıldırırdık hep. E, bulunduğumuz şehirde, Fatsa'da, bazen köyümüzde oldu. Böyle teravih namazı kıldırarak yani yavaş yavaş imamla e, adım atmış olduk. E, İmam Hatip bittikten sonra işte Genel Başkanımız Kemal Ergün benim Kur'an kursundan da arkadaşım olduğu için onun da yardımıyla e, onun amcasının oğlu vardı Mustafa Ergün, onlar. Onlarla tanışıyorduk yani çocukluk dönemimizde. Onların yardımıyla beraber Mısır'a gitmek nasip oldu. Onlar beni Mısır'a getirdiler ve Mısır'da aynı evde kaldık. Genel Başkanımızla Kemal Hocam'la aynı evde kaldık. Ve Mısır'da El Ezher Üniversitesi'ne kaydımızı yaptırdılar. Ve orada üniversiteyi orada okuduk. Almanya'ya geliş hikayemiz biraz benim e, farklı bir şey oldu. Çünkü Avrupa'ya gelmek hiç istemiyordum. Ben e, memleketime dönmek istiyordum. Ama bu okulun son dönemlerinde yirmi sekiz Şubat süreci olunca bizim e, o zamanki hükümet denkliklerimizi iptal ettiler. Biz de ondan dolayı Türkiye'ye dönmedik. Yine arkadaşlarımızın yardımıyla Almanya'ya geldik. Tabii bunda en büyük katkısı olan yine e, arkadaşımız olması hasebiyle, ev arkadaşım olması hasebiyle Genel Başkanımız Kemal Ergün Hocam'ın çok büyük katkısı var. Allah ondan razı olsun. Bizim buraya gelmemize sebep oldu. Bu dönemlerde işte okul bittikten sonra Mısır'da Veysel Soysal diye bir arkadaşımız vardı yine. Onunla beraber ticaretle uğraştık. Türk mallarının pazarlamasını, tanıtımını yapıyorduk. Demek orada rızkımız yokmuş ki Rabbim bu dört senelik uğraşmamıza bize ticarette hiç bir şey nasip olmadı. Olmayınca da biz Almanya'ya gelmeye uğraştık. O şirket vasıtasıyla da Almanya'ya geldik. Ve burada e, Kemal Hocam'ın beni e, hanesinde ağırlaması, bana cami bulup bir camiye yerleştirmesi ve burada beni ev vermesi. Yani o konuda e, Almanya'ya geliş maceramda Kemal Ergün Hocam'ın çok büyük emeği vardır. Allah ondan razı olsun. Almanya ilk gelişimiz e, iki bin yılının altıncı ayın yirmisinde geldim. Bir, bir aylık dönemde ilk geldiğim için Kemal Hocam'ın evinde kaldım yanında. Daha sonra e, şu anda Genel Merkez Hatibi olan Hasan Yapar, o da benim İmam Hatip'ten arkadaşımdır, Fatsa İmam Hatip'ten. Hem Mısır'da da beraber okuduk. O benden önce gelmişti. Darmstadt'ta cemiyet başkanıydı. Bizim teşkilatta. Benim geldiğimi duyunca Kemal Hoca'dan benim istedi, beni istedi. Yani biz de böyle bir eğitim faaliyetimiz var. Nevzat Hoca bize ver. Ve işte iki bin yılının e, yaklaşık sekizinci ayında, dokuzuncu ayında falan biz Darmstadt'ta fahri olarak göreve başladık. Ta ki evlenene kadar, iki bin bir yılına kadar Darmstadt'ta görev yaptım. Yani ilk göz ağrım Darmstadt'tır benim. Orada görev yaptık. Sonra evlendik. Evlendikten sonra ilk resmi Milli Görüş'te e, imamlık görevimi de Wiesbaden Mescid-i Aksa Camisi'nde başladım. Yaklaşık bir dört buçuk yıl orada görev yaptım bu teşkilatta. Sonra oradan Köln'e geçtik. Kemal Hocam bölge başkanı olmuştu Köln'e. Köln'e geçtik ve uzun yıllar da Düren şehrinde yine teşkilatımızın camisinde uzun yıllar görev yaptım. Daha sonra oradan yine Köln merkezde Fatih Camimiz var. O camide bir iki buçuk, üç yıla yakın görev yaptım. Sonra da bu Marxloh Kültür Merkezi'ne geldim. iki bin on dokuz yılında Marxloh Kültür Merkezi'ne geldik. O gün bugün de burada bu görevimizi, kutsal görevimizi devam ettirmek, devam ettirmeye çalışıyoruz. O zamanın zorlukları, gerçi ben tabii çok fazla tanımadığım için Avrupa'yı e, buradaki zorluklara çok fazla karşılaşmadım. Çünkü e, bir ihtiyacım olduğu zaman da işte şimdi Genel Başkanımız Kemal Ergün Hocam yardımcı olurdu. Çünkü burada eseri arkadaşlar çoktu, onlardan yardım görüyorduk. Yani öyle çok büyük bir sıkıntı çekmedik ama sadece işte Wiesbaden'de görev yaparken resmi olarak kaydımız olmadığı için biraz sıkıntılar çektik. Ama onlar hoş sıkıntılardı. Yine de teşkilatın yardımıyla bu sıkıntıları da aştık. Ve güzel bir hizmet dönemimiz oldu. Orada da yani zaman zaman gittiğim zaman da Wiesbaden'de dostlarım var, arkadaşlarımız var oradan. Onlarla görüşüp konuşuyoruz. Yani hoş bir, tatlı bir sıkıntıydı onlar. Yani dediğim gibi öyle çok e, büyük bir zorluklarla karşılaşmadım. Çünkü buraya gelen arkadaşlarım benim bu sıkıntılarıma hep yardımcı oldular. Allah onlardan razı olsun. Evet, Darmstadt'ta göreve başladığımızda e, orada benimle beraber şimdiki genel başkanın özel kalemi olan Eyüp kardeşimizin de babası orada görev yapıyordu, Hüseyin Hocam. Onunla beraber orada görev yaptık. Herhalde onunla beraber olmamız yani benim e, hizmette biraz daha rahat hareket etmemi sağladı. Tabii o zamanki e, Darmstadt'taki yönetimin en büyük hedefi, gayesi eğitim alanına ağırlık vermek olduğu için gençlerin eğitimine çok ağırlık veriliyordu. Bunun yanında Gençlik sohbetleri yapılırdı camide. Onlara çok ağırlık verilirdi camide. Bunun yanında yine cemaati irşad etmede güzel faaliyetleri vardı. Orada işte Darmstadt'ta ilk başladık. Sonra Wiesbaden'e geçtikten sonra orada da aynı şekilde teşkilatın prensipleri dahilinde hem e, cami cemaati irşad faaliyetleri, hem gençlik sohbetleri, ev ziyaretleri ve esnaf ziyaretleri. Benim esnaf ziyaretim meşhurdur. Orada da böyle esnaflar gezer. Onları kazanır, camiye cemaat olarak kazanmak için gayret içinde olurduk. Yani cem, esnaf ziyaretlerini Wiesbaden'de de çok faydalı bir şekilde yapmışızdır yani. Onun için e, çok güzel faaliyetlerdi bunlar. Bunun haricinde yani cemaatle oturmak, namaz öncesi, namaz sonrası. Yani Hoca Efendi muhakkak cemaatin yanında olması lazım. Ondan hoş sohbet, durmadan vaaz değil, bazen de genel böyle sohbet ediyorsun cemaatle, derdini dinliyorsun. Adamın sana e, cemaatin işte içinde herhangi birinin derdini anlatması bile, onu dinlemen bile onun için bir kazanım oluyor. Ve böyle güzel şeyler vardı yani. Faaliyetlerimiz vardı. Tabii o zaman e, sosyal medya bu kadar yaygın değildi. Yani cemaatler daha çok camide oluyorlardı. İşte camilerdeki haber dinleme, işte Türkiye ile ilgili hep Türkiye özlemimiz olduğu için, Türkiye haberlerini dinlemek için insanlar akşamları özellikle e, işten çıkanlar camilere gelirlerdi. Yani bir sosyal aktivite oluşuyordu. Şimdi sosyal medya çok yaygınlaştığı için camilerde, cemaatlerde bir azalma görüyoruz. O günden bugüne bir bu sıkıntı olarak bunu görüyorum ben. Ee, ama işte o zamanki her şey camide olduğu için bütün sosyal faaliyetler, haberleşme olsun, her türlü bilgi alışverişi, dostları görme gibi imkanlar camilerde olduğu için insanlar daha çok camiye geliyordu ve daha çok camilerde, camilerdeydi insanlar. Ama şimdi baktığımız zaman da bu sosyal bağlantı biraz zayıflamış olarak görüyorum. Çünkü insanlar oturduğu yerden evinde her tarafta internet var. Akıllı telefonlarla her türlü haberleşmeye, her türlü bilgiye ulaşabiliyor insanlar. Tabii o zamanlardaki eğitimde şimdiki kadar daha böyle bilimsel bir eğitim yapılmıyordu. Yani ben çok iyi hatırlıyorum. Darmstadt'ta olsun, Wiesbaden'de görevde olsun.
E, Düren'e gelene kadar, Köln bölgesine gelene kadar yani okuduğum çocukların sayısı yirmi otuz tane çocuk başımda. Ama şimdi biraz daha sınıflaşma sistemine, projesine geçildiği için yani bir hocanın önünde en fazla on on beş tane talebe var. Yani bu daha faydalı bir eğitim dönemine geçmiş olduk o konuda. Yani eğitim alanında e, güzel bir faaliyet var. Teşkilatımızın hazırlamış olduğu o kitapçıklar, eğitim kitapları, temel bilgi kitapları. Bunların doğrultusunda yani sınıflarımız artık aynı okul gibi. Yani camilerimizde de aynı okul gibi eğitimler verilmekte. Ama önceden yirmi otuz kişiyi anlatıyorduk. Yani bir çocuğa, bir öğrenciye bir hoca öğrene kadar beş dakika zaman ayıramıyordu yani. Öyle bir sıkıntılarımız vardı. Ben ta İmam Hatip yıllarından beri hep İ G M G teşkilatın içinde olduğum için, yani lise birde başladı benim bu teşkilatlarla, teşkilatla tanışmam Fatsa İmam Hatip'te. O günden beri hep bu teşkilatın içinde aktif görevde olduk. Hep hizmette olduk. O gün bugün tabi buraya da gelince yine bu teşkilatın içinde hizmet vermek, e, yani bence güzel güzel bir nimetin içinde olduğum kanısındayım. Allah teşkilatımızın çalışmalarında başlarındaki yöneticilerden razı olsun. Özellikle Kemal Hocam'ı ve ekibini, genel merkezi bu tür hayırlı çalışmalarda muvaffak eylesin. Yani milli görüşte olmak benim için e, hayatımın bir artısı desem herhalde yanlış söylemiş olmam. Çünkü birçok şeyi burada tanıma fırsatım oldu. Ve buranın sayesinde böyle bir peygamber vazifesi olan bu imamlık görevi içindeyim. Ve tabii imam demek bir kere önder demek öncelikle. Bir insan imam olmuşsa muhakkak topluma önder oluyorsun. Buradan baktığımız zaman da gerçekten imamlık çok büyük bir nimet imam olan kardeşlerimiz için. Ben öyle bakıyorum. Yaşadığın toplumda imam olduğun için e, insanlar sana sevgi gösteriyorlar, saygı gösteriyorlar, sana değer veriyorlar. Bir topluma gittiğin zaman da, bir e, kalabalık bir ortama gittiğin zaman da işte hoca efendi geldi diyorlar, sana ayrı bir hürmet gösteriyorlar. Bunlar güzel şeyler. Hatta bir defasında yine e, imamlığımı ve imamlık görevini sevmeme etki eden bir olay yaşadım. İşte Wiesbaden'de görev yaparken bir mağazaya gitmiştim orada alışveriş için. İçeride gezerken baktım beni tanıyan aileler, Selamun Aleyküm hocam. E ben tanımıyorum ama demek onlar beni Cuma'da gelip benim yanımda namaz kılmışlar ki beni görmüşler.
Selamünaleyküm hocam, nasılsınız, iyi misiniz? Aleykümselam, iyiyiz. Yani orada benden ilgilenmeleri. Çünkü hiç kimse tanımıyor beni ama bir bakıyorsun bir mağazada insanların bana orada hürmet göstermeleri. Ondan sonra bir Türk mağazasına veya Türk alışveriş yerine gittiğin zaman da, bu ister lokanta olsun, ister bir market olsun, oraya gittiğin zaman da oradaki insanların e, hürmeti, muhabbeti, saygınlığı, yani çok doğru yolda olduğumu, iyi bir mesleğe sahip olduğumu e, anlamama sebep oldu. Onun için e, yani bu yaşadıklarım bana imamlık görevimde çok isabetli bir karar aldığımı, bundan dolayı anne babama her hatırladıklarımda, hatırladıklarımda onları, onlara hep dua ediyorum. Çünkü beni çok iyi bir mesleğe yönlendirmişler. Hep deriz ya, yani eğitim ailede başlar. Aile çocuğunu yönlendirmesi lazım. Hani zorla değil, baskıyla değil. Güzel bir şekilde. Oğlum ben senin şunu olmanı istiyorum. Ve ben senin şunu olmak istiyorum. Şurada oku, şöyle yap diye aileler öncelikle çocuklarını evde sahiplenip, bilgilendirip çocuklarının geleceğe yetişmesi için katkı vermesi, onları eğitmesi çok önemli. Yani bugün ben buralardaysam, ben böyle bir hayırlı bir görevdeysem, bunda en büyük katkısı, katkı babamın, annemin. Tabii hocalarımın çok katkısı var. Onlar da bizi eğittiler. İmam Hatip'te hocalarımız, Necip Aydın hocam vardı. İmam Hatip şu anda İstanbul'da e, müdürlük yapıyor herhalde. Abbas Kaya vardı İmam Hatip yıllarından. Allah rahmet eylesin, vefat etti o. Diğer hocalarımız, Bahri Kahya Rize'de meslek dersleri öğretmenimiz. Onlar bizi çok güzel eğittiler. Allah onlardan razı olsun. Biz bugün varsak onların eğitimleriyle, bizi yönlendirilmesiyle e, biz bugünlere geldik elhamdülillah. Bir gün bir aileye nikah yapmaya gitmiştim. O ailenin nikahını yaparken iki, iki tane genç daha gelmişler. Evlenip boşanmışlar. Onlar da evlenmek istiyorlardı. Nikahlarının yapılmasını istiyorlardı orada. Tabi orada tanışırken işte bayan ismi Ayşe ama Hristiyanmış. Çok üzüldüm. Dedim sen ismin Ayşe nasıl Hristiyan oldun falan dedim. Dedi hocam ben de Müslümandım zamanında. İzmirliyim ben. Aile olarak burada yetiştik. Çok zor dönemler yaşadım. Hiç kimse bana sahip çıkmadı. Çok camilere falan gittim, benimle ilgilenmediler. Ama bir papaz benimle ilgilendi, bana sahip çıktı. Onun e, direktifiyle ben Hristiyan oldum dedi. Ve o zaman eve gelince çok etkilenmiştim ben bu olaydan.
Ben dedim bu göreve dört elle sarılmam lazım. Bu insanların bana ihtiyacı var. Fatih Camisi'nde görev yaparken orada da iki hocaydık. Ali Mürteza Camisi'nin hocası yoktu. Ben üç ay oraya Fatih Camisi'nde kalıyorum. Evim burada. Ama Ali Mürteza e, e, Ehrenfeld'deki camiye görev yapmaya gidiyorum. Orada e, sosyal medyada ve birisi bana göndermiş bir arkadaşım. Ali Tel Hoca'nın Mutaffifin Fetarat suresini yanlış söyledim. Fetarat suresinin güzel okuyuşunu göndermişti. Hoşuma gitti dedim, ben bunu ezberleyeyim. O trende gidip gelirken sabah namazına sürekli çalışım çalışım ezberliyorum bunu. İze semâ fetarat diye böyle başlıyoruz. Tren gidene kadar, inene kadar, hatta camiye gidene kadar tekrar ediyorum sürekli. Dedim ki bugün artık bunu sabah namazında okuyayım dedim yani. Cemaatten de işte bir on on iki kişi falan var. Birinci rekatta hep ben genelde bir sayfa kamil okurum. İkinci rekatta da sabah namazında öyle kısa surelerden veya aşırılarım varsa onlardan okurum. Dedim bugün bunu okuyayım. Biz başladık işte İze Semâ Fetarat okumaya başladım. Rahat rahat okuyoruz. Bir yere geldim, ayeti atlamışım. Yani atladığımın farkında değilim ama o ayetten diğer ayete geçer geçme arkamdan bir tanesi tak diye söyledi. Söyleyince böyle bir ürpeldim, kendime geldim. Hemen geriden aldım o abinin söylediğini tekrar ettim. Oradan e, namazımızı kıldık. Tesbih çektik işte, Huvallahü lezi okuduk. Namaz bittikten sonra dedim ki ya kimdi o bana dedim o arkadan söyleyen? Bir tanesi de hocam bendim dedi. Ya dedi Kur'an-ı Kerim'de bir tane ezberim vardı, orası, orasıydı dedi. Allah senden razı olsun dedim. Yani bir hatamızı düzelttim bizim. Yani öyle bir e, irkilmemiz oldu. O e, ne zamanki namazda bu sureyi okuyorum hep o gün aklıma gelir. Ve cemaatime de sık sık anlatırım bunu. E, bir e, özel bir hatıra olarak kaldı hayatımda. E, tabii bizim de burada öğrencilerimiz var, yetiştirdiğimiz öğrencilerimiz var, hafızlık yapan gençlerimiz var. Ben onlara da tavsiye ediyorum imam olmalarını, o hafızımıza da tavsiye ediyorum. Çünkü en büyük, en üstün meslek imamlık mesleği. Yani gençlerimiz yetenekleri varsa bu konuda, yetenekleri varsa muhakkak imamlığı hafife almamaları lazım. Çünkü genelde böyle baktığımız zaman da işte bu bütün camialarda da öyle. Bakıyorsun yani imamın çocuklarında imam olanı yok.
Belki gerçi araştırılacak bir konu olabilir bu aslında. Bir uzman tarafından neden yok diye araştırılabilir ama yani gerçekten imam e, her mesleğin en üstünde bir meslek. Çünkü peygamberlerimizin mesleği. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a diyor, seni insanlara imam kıldım diye. Yani İbrahim Aleyhisselam'dan beri gelen bir meslek bu. E, çok kutsal bir meslek. Yani işi hafife almamak, aileler, anne babalar da bu işi hafife almaması lazım. Çünkü bir imam evlat yetiştiriyorsun. Yani bundan daha büyük bir hayırlı evlat yetiştiremez insan. Ama bu konuda yeteneği varsa, okuması, kıraati, sesi, hitabeti ve biraz da içinde de bu bir sevgi varsa muhakkak gençlerimiz imamlık konusuna ağırlık vermesi lazım. Ee, gençlerimize tavsiye ederim. Yani ben öğrencilerime de tavsiye ediyorum. Mesela yetiştirdiğim öğrencilerim var benim burada, az önce size bahsetmiştim. Yani cuma kıldıracak öğrencilerim var. Onlara da söylüyorum. Camiye geldikleri zaman da hemen onlara namaz kıldırtıyorum. Ben namaz kıldırmıyorum onlar olduğu zaman da. Hemen diyorum geçin. Genç cübbeyi, mihrap sizin. Buyurun. Yani onlara bu işi sevdirmeye çalışıyorum. Tabii anne baba olarak, e, cemaat olarak, teşkilat olarak gençlerimize bu mesleği sevdirmemiz lazım ve bu uğurda bir gayret içinde olmamız lazım. Onun için gençlere tavsiye ederim. Yani en güzel meslek, en hayırlı meslek. Hem dünyanı mamur edersin, hem de ahiretini kazanırsın. Peygamberlere varis olursun. Ne kadar güzel bir şey. Öncelikle ailede başlar çocuk eğitimi. Yani camiye çocuğumu gönderdim, burada hoca olması lazım demekle bir sorumluluktan kurtulmuyoruz. Yani biraz da aileler bu konuda bilinçli olması lazım. Çocuklarını ona göre evde hazırlayıp camiye göndermeleri lazım. Ve eğer çocuğunda böyle bir yetenek varsa, imamlıkla ilgili bir yeteneği varsa çocuklarına bunu tavsiye etmeleri lazım. Oğlum bak sen imamlık, benim nasıl ki babam e, bir arabayla kandırıp bu mesleğe beni yönlendirmişse, aileler de bir şekilde çocuklarını ikna edip, ama öncelikle anne baba bu işi sevmesi lazım. Yani imamlık görevini e, kutsal bir görev, peygamber görevi olduğunu bilip çocukların ona göre e, üzerine durmaları lazım. Çocukların ona göre yönlendirmeleri lazım. Bu konuda dünyalık değil de daha çok ahirete yönelik olarak düşünürsek isabette bulunmuş oluruz.
Çünkü bazen duyuyoruz işte ben çocuğumun hocalık yapmasını istemiyorum. Bazı camilerde işte hocayla ilgili sıkıntılar oluyor. Aileler bunları duyuyorlar. Tabii bunlar bizim için bir örnek değil. İlla ki sıkıntının olmadığı yeri yok. Hayatın her alanında sıkıntı var. Doktor da olsan, mühendis de olsan, milletvekili de olsan bulunduğun yerde muhakkak çalıştığın alanda bir sıkıntılar oluyor. Sıkıntısı yeri yok. Ama önemli olan biz görevimizi en güzel şekilde yerine getirmek. Ama bu görev kutsal bir görev. Bu bilinçle çocuklarımızı buna, eğer yeteneği varsa çocuklarımızın destek olup buraları yönlendirmek. Mesela bazen duyuyoruz işte bizim Mainz'da biliyorsun İmam Hatip İlahiyat Yüksekokulumuz var. Oraya giden öğrenci kardeşlerimiz var. Zaman zaman duyuyoruz işte okulu bırakmış. Çok üzülüyorum. E demek ki bir sıkıntı var bir ailede ki çocuğuna destek olmada, oraya yönlendirmede ki çocuk orayı bırakıyor. Onun için yani bu iş hafife alınmaması lazım aile tarafından. Bu camiler sadece mesela diyelim ki şu benim camim sadece Türklerin namaz kıldığı bir cami değil. Burada her milletten Müslüman var. Bu her milletin de ayrı bir dili var. Ama burada ortak dilimiz ne? Almanca. Onun için bu teşkilatımızın Mainz İlahiyat Okulu'nda yetişen gençlerimiz, yani biz her ne kadar burada Almancayı öğrensek de onlar burada doğup büyüme, yetişme gençler. Yani onların Almanca konuşması, Almanca okumasıyla sonradan gelip Almanca öğrenenle arasında dağlar kadar fark var. Onun için buradaki yetişen gençlerin böyle üç dilde, iki dilde hutbe vermeleri çok büyük bir nimet. Çünkü bazen zaman zaman bana da geliyor cemaat. İşte Araplara, cema, Arap cemaatimiz var. Diyor ki hocam işte hadisi veya ayeti Arapça okusan bize duysak. Böyle istekleri var. Ha demek ki bir ihtiyaç, yani çok dilde hutbe okumak bir ihtiyaç artık camilerde. Yani öncelerden sadece Türkler camiler, Türklere aitti cami ama şimdi insanlar çoğaldı. Her, her dilden, her ırktan insanlar var. Mecburen ortak dilimiz Almanca. Onun için camilerimizde Türkçe hutbe, akabinde Almanca hutbe, akabinde Arapça hutbe okuyan gençlerimiz olması bizim için çok büyük bir nimet. Onun için işte Mainz İlahiyat Yüksek Okulumuzun önemi de burada ortaya çıkıyor. Onun için e, oraya ağırlık verilmesi lazım. Ve gençlerimizi oraya, yetenekli gençlerimizi, imam kardeşlerimiz, cami yöneticileri, ellerinde bulunan böyle güzel e, gençleri oraya yönlendirip, onları yetiştirip bu camileri onlara bırakmak. Ve camilerde artık üç dilde hutbe okunmasını dinlemek. Bunlar güzel şeyler.
Allahu Teala ayaklarımızı buradan kesmesin. Nesillerimizin, bizlerin ayaklarımızı buradan kesmesin. Rabbim buraları cemaatsız bırakmasın, ezansız bırakmasın. İnşallah güzel hizmetler, gelecekte daha da güzel şeyler yapılacağı ümidiyle Allahu Teala bizleri burada bu camilere sahip çıkmayı hepimize, cümlemize nasip eylesin diyorum.